Tosunum bakayım gel sen. Gel yavrum gel. Gel oğlum gel. Gel be ya gel. Neden öyle yapıyorsun ya? Gel tosunum gel. Topla. Dur oğlum gel. Gel canım. Al benim bir tane oğlum gel. Gel yavrum gel. Gel benim evde. Şey bak hadi otur üstüne hadi. Heh. Heh, tutun buraya. <laughs> Hadi bakalım. Bay bay yap babana. Ellerini kaldır tutayım ben seni. <laughs> Bay bay yap hadi. <laughs> Hadi bakalım. İnelim mi? Hadi yürütelim acıkın eşeği hadi. Hadi yürütük yürü oğlum. Hadi tutun kulak buradan tut. Buradan tut. Hadi. Heh, öteki elinde de tut. Heh, baban görsün seni hadi. Hadi bakalım tamam oldu. Sevdin mi eşeği? Bak bunun adı yırtık. Eşek mi? Neymiş? Buradan gel hadi. Hadi bakalım.
Bindin mi oğlum sen eşeğe? Ne yaptın anlat bakayım bana bir. Gel anlat. Ne yaptın? Ne yaptın eşeğe? Söyle bakayım.
Bak geliyor seni sevmeye geliyor. Bak.
Bak bak seni sevmeye geliyor bak. Bak seveceğim mi eşeği biraz daha?
Sevmeyeceğim.
Ben seveyim o zaman. Ben seveyim mi eşeği? Bak ben seviyorum eşeği. Gel. Gel yırtık gel. Gel yırtık. Bak seviyorum ben eşeği, gördün mü?
Bak bak baban nasıl sevdi eşeği.
Yırtıkmış bunlar.
Bak gel.
Bak bak Kuzey.
Gel sen de sev acıkın.
Onun işi traktörle.
<laughs> Hadi oğlum hadi getirin ben sana suyunu.
<laughs> Onun işi traktörle.
Oldu mu oğlum hadi. Oh güzel oğlum benim. Oh, hadi bakalım. Tamam.
Traktöre bineceğim.
İneceğiz hadi. Bak şimdi doğru götüreceğiz traktörü yerine bırakacağız. Gideceğiz oldu mu eve?